Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün güzel bir gün. İşte sizlerle birlikte neler yapalım. Arkadaşlar, biraz sıkılıyorum bu günlerde. Hiç savaşçı görevi gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi sizi sıkıldığım için şehir turuna çıkartayım ama ilk önce biraz tuvaletim geldi. Tuvalete gidelim. Şöyle dön. Oturalım arkadaşlar. Yapalım. Tamam arkadaşlar, yaptık. Şöyle çıkalım dışarı. Arkadaşlar, evin her tarafını göstereyim neyse size şimdi. İşte burası böyle arkadaşlar. Şimdi reklam geldi arkadaşlar. Reklamdan çıkalım. Arkadaşlar, şimdi burası da bir oda. Yani çocuk odası. Arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapatalım. Size aşağı katı göstereceğim arkadaşlar. Aşağıya indik. <clears throat> Burası mutfak yeri arkadaşlar. Şimdi burası ne sorarsanız, burası bilgisayar odaları arkadaşlar. Arkadaşlar, kapatayım şöyle kapıyı. Şimdi şuradan çıkıp atlayacağım aşağıya. Pum! Ama olmadı arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şey oluyor. Şimdi şöyle çıkalım. Pum balama. Zıplayalım arkadaşlar. Aha, geldik arkadaşlar. Şimdi size ilk önce bayraklar göstereceğim. İşte böyle. Sonra burası silahçı dükkanı arkadaşlar. Silah falan satılıyor yani. Burası da bir ev arkadaşlar işte. Burası benim evim. Burası da benim evim arkadaşlar. Şimdi burada bir tane ev var. Burası da benim evim. Arkadaşlar, bir dakika için göstereyim size. Arkadaşlar, işte böyle televizyon var falan filan işte. Arkadaşlar, şimdi şöyle kapıyı örtelim. Burası da belediye binası. Arkadaşlar, bu şehri ben yaptım da. Arkadaşlar, biraz yemek geliyor. Arkadaşlar, şimdi burası ahır. Arkadaşlar, şimdi size oteli göstereceğim. Otel işte arkadaşlar. Şimdi gidelim size ağaç ev işte. Burada benim odundan evim var. Burada elmas kale var. Arkadaşlar, burası da altın kale. Burada ormanımız var. Büyük büyük bir orman.
Arkadaşlar, bugün size şehir turu yaptım arkadaşlar. Öbür videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sizin de inşallah en çok istediğiniz şey olur diyorum ve amin diyorum arkadaşlar. Güle güle, bay bay.